Ömrüm boyunca bırakmam seni. Her şeyimsin benim.
Aman hadi yat, uykumuz var.
Ne kız? Yine düşman mı olduk?
Kaç gündür hastasın diye gönlünü hoş tuttum ama o hamile Burcu'ya yaptıklarını unuttum sanma.
Zaten Metras Hanım şikayetçi olmuş. Avukatla görüşeceğim. Cezası var diyor. Göreceğiz neymiş. Ulan Mihri, verirse bunun cezasını yüce adaletimiz verecek. Sen niye veriyorsun ki ha? Gel lan buraya. Gel. Gel ulan buraya gel.
Yapma Resul.
Gel bak gel.
Senin bana ettiğin eziyetle sevdam bitmeyecek. Daha çok bilinecek. Ben gözümü açtım Bennu'yu bildim 10 yaşından beri. Sen ne anlayacaksın ki bunu köpek?
Kes lan! Sus! Sevda sevda! Kızın canını okudun. Bennu seni kurtarmak için canından oluyordu. Boynuna ipi geçirdi. Bu mu sevda? Bu mu? Puh senin kalıbına! Olmayacak duaya amin demeseydin bütün bunlar olmazdı.
Ha, düğmen kopmak üzere.
Dur dikerim hemen.
Boş ver, başka ceket giyerim.
2 dakikalık iş Hazar, usludur.
Ya çıkarayım istersen.
Al bakalım şunu ağzına.
Hı? Bu ne?
Bizim oraların adeti. Üstünde bir şey dikerken böyle yaparsın. Yoksa uğursuzluk getirir.
Gerçekten inanıyor musun buna?
Tabii ki inanıyorum. Al şunu ağzına. Susmazsan cız.
Günaydın Kader abla.
Günaydın.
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 Çay içer misiniz?
Hayır, teşekkürler.
Günaydın.
Baba, biraz konuşabilir miyiz? İş meselesi, kulüp yani.
Sırası değil Cesur.
Ne zaman sırası gelecek baba? Bak yıldım sanmayın, 1000 kere bomba konsa 1000 kere yeniden açarım.
Cesur, sırası değil dedim. Verin, herkes nerede? Hepinize açıklamam gereken çok önemli bir şey var.
Hasan, nedir mesele?
Herkes gelsin öyle söyleyeceğim. Cesur, git Hazarları çağır. Kader, sen de civanları çağır.
Hasan. Yapma.
Engel olamazsın. Yapacağım.
Ne oluyor Hasan?
Birazdan öğrenirsin.
Hazar, kahvaltıya bekleniyorsunuz.
Geliyoruz Cesur.
Acele edin, babam bütün aileyi masada istiyor. Önemli bir açıklama yapacakmış.
Hadi gel.
Hazar ne oldu?
Baba, biraz konuşalım mı?
Bu meseleyi uzatmanın bir manası yok Hazar. Herkes öğrensin bitsin.
Hayır baba, lütfen.
Olmaz Hazar, konuşacağım.
Allah aşkına ne oluyor burada?
Anne, yok bir şey. Babamla özel konuşmam gerek.
Konuşacağım dedim ya Hazar, ısrarlıyım.
Baba.
Hasan, önce oğlunu bir dinle. Acele etme.